Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fail yaptığım videoyu düzeltmek amaçlı yeni bomba videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi. Aha. Şuraya bir duvar açacağım. Tamam. İkinci bombayı da şöyle. Abi patlamayacak ya. Aa, patladı. Beyler! Beyler neler neler çıktı. Aa, klotmuş lan. Aa, bomba çıktı, güzel. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. E, bomba patlattık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar o videodan dolayı. Yeni videoyu çektim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hoşçakalın.